Marketlerin hepsinde sos, hollandaise sos, bernaise sos, kokteyl sos, her şey var artık.
Kızardı çünkü. Evet. Hemen şurada.
Hı hı.
Beşamel sosu bile hazır, artık hazırı çıktı.
Şunu üste verelim.
Yani <laughs> doğru.
Düşünün. <laughs> Yani böyle bir ortamda bu mesleği ilerletmemek, kendimizi geliştirmemek gibi bir
Onu çıkartmak gerekir. O pişmiş galiba
Ateş
lüksümüz var mı bizim?
zaten.
Yok.
ister de o
Kesinlikle.
Eskiden mayonezi bile kendimiz
Onu üste.
Ne kadar zorlanırdık ama ne
yapardık mutfakta.
açtan
kadar.
Yani tutturduk, tutturamadık, bir daha
Şu şeyi teli çıkarabilir misiniz aslında?
Sormayın, sormayın.
Tel gereksiz.
tamam.
mayonez bile yapmak büyük problem.
Tamam. Şimdi bir öbür tepsiyi de
Kesinlikle.
Şimdi hiç öyle değil.
atabiliriz.
Aradığınız her türlü sosu her markette
Bunu alta tutalım da öbürkü yukarıya çıkaralım.
Tamam.
Her şey var artık.
o kadar ki mahalle aralarında bile bulabiliyorsun.
Balık sosları var, et sosları var, tavuk sosu var, bulyonlar var artık.
Onu tele koyabilirsiniz işte ancak. Ama o
Mutlaka
Yani
kabaracak, evet.
kabaracak
İyi,
ocakta kemik kaynatmıyoruz.
bak.
böyle böyle kalsın.
Şefim biraz da şeye benzerdi.
Böyle kalsın da.
Ne? Silah bozuldu, mertlik bozuldu hikayesi.
Bunu buraya koysam bir mahsuru yok.
Silah icat oldu, mertlik bozuldu.
Yok, hayır.
Yani bir de böyle bir süreç var yani.
Bence çok güzel bir şey söylediniz.
Evet.
Şimdi yarışmalarda, yemek yarışmaları düzenleniyor. Yarışmalarda şey yapılıyor. Böyle küçük küçük sunumluklar. Aslında bana göre onlar yanlış. Bana göre tabii, benim fikrim.
Doğru.
Bence bizim mutfak kültürümüzde porsiyonluk, bir porsiyona 180 gram et girecekse 180 gramı koyacağız biz ona. Sadece görsellik değil, damak tadı ve doyuruculuğu da olacak o yemeğin.
Tabii. Ha bir de hazırlanma süreci önemli.
Düşünün, bir alakart mutfağına gittiniz. Evet, bir alakart,
Yani sen bilmem ne sosu hazır alıp kullanıyorsan hiçbir esprisi yok bence.
aynen öyle. Bir alakart mutfağına gittiniz. Ekstra bir alakart alacaksınız. Bir parça, bir tane jumbo karides, yanına altına bir parça balık, yanına sos. Şimdi bakıyorsunuz, siz oraya akşam yemeğine geldiniz ama tamam, görsellik çok güzel. Fakat karnınız doymayacak onunla.
Onunla doyamazsın.
Her şey o değil işte. Birazcık da doyuruculuğu olması lazım yaptığınız yemeğin.
Valla aynı şey bak bizde de yarışmalar oluyor. Şimdi diyelim ki birbirinin benzeri bu işler. Hem estetik hem de doyuruculuk önemli.
Kesinlikle.
Şimdi yarışmalarda hala şov saçıyla, şov yarışmasıyla gerçek sanatsal yarışmalar hala karıştırıyor. 20 senedir ben son 10 senedir jüri yapıyorum.
Karışıyor birbirine. Hı hı.
Avrupa'da da işte Londra'da da bunun mücadelesini veriyorum. Sıfır çıkacak arkadaş, malzemesi belli olacak. Bununla yapacaksın.
Bitti.
Yoksa ben X malzemeyi biliyorsun ben şovlarda pek çok aparat kullanıyorum.
Evet.
Hazırlarım ya geçen elektrik teknisyenine veya usta derim aşçıya. Şunu şöyle koy, birinci oluyor. Bu absürt bir şey. Aynı şey sizin için geçerli.
Kesinlikle.
Malzeme hazır, sos hazır. Bilmem neyi de karıştırmışsın hani.
Yap orada sosunu, değil mi?
Çok doğru. Yani bunu dillendirmek lazım ciddi anlamda emek verenle
Şimdi
Evet.
hazıra konan ayrılsın.
kesinlikle. Bu konuda Rafet İnce, kulakları çınlasın.
Birbirinden ayrılsın.
Buradan ona selam gönderelim.
Selamlarımız olsun.
Rafet ustamızın bir, evet, Türkiye Aşçılar Federasyonu'nun milli takım kaptanı.
Çok Türkiye'nin çok önemli şeflerinden. Evet.
Onun bir projesi var. İnşallah yapar o projeyi. Bahsederdi o. Sizin söylediğinizi söylemişti o bana.
Her türlü malzemesi yanında olacak. Menüyü kendi belirleyecek. O anda belirleyecek ve yapacak.
Hı hı.
Sosu bile orada yapacak.
Evet. Yani biraz önce dedi ya hanımefendi, şimdi doğru. Ev hanımları bizler için önemli. Her şey hazır işte. Arada da gidip malzeme buluyorsun falan filan. Dediğin gibi işte bilmem şemamel sosundan bilmem nesine kadar her şey hazır.
Kesinlikle.
Şimdi ben bu alıp usta ya şunu da şöyle yapsam olur mu? Ben hiç bu meslekle ilgim yok. Sosu hazır, bilmem nesi hazır. Bunun sunumunu yapıyorsan ha, yani o konuda hemfikiriz.
Bunu yapmaya ne var ki? Kesinlikle.
Bu önemli. Bütün sanatsal ve estetik yapan aşçısı da, kuaförü de, berberi de bu yerine oturmalı. Yani uluslararası yarışmalarda da aynı şeyden rahatsızız bakın.
Kesinlikle. Sektördeki rahatsızlık burada zaten.
Evet, evet. Ha, yarışma şey sunum farklı bir şey, mutfakta çalışma ama yarışmalarda kesin sıfırdan başlayacak. Malzemesini verecek önüne, herkes aynı koşullarda yarışacak.
Yetişmeyecek üsttekiler.
Bunlar yetişir.
Sonuçta da her şey razı olacak diye düşünüyorum ben.
Üsttekiler daha çok yetişir. Şu yukarı kızarır onlar.
Ama işte ustalık sadece yemek yapmak değil. Ben aşçıbaşılık, şimdi çok aşçıbaşı arkadaşlarımız var.
Sunumu vesairesi tabii.
Beni belki takdir ederler etmezler ama aşçıbaşılık
Yer yok.
Yetişmiyor.
yöneticilikle ustalığı aynı anda yürütebiliyorsanız bence
Tabii, tabii.
Tamam şey kalsın.
aşçıbaşılık orada başlıyor.
Zaten söyle aşçı başı.
Kalsın.
Evet. Ama bazı arkadaşlarımız şimdi sektörde, ben eleman gönderdiğim arkadaşlarım da var.
Yani.
İnsanlara yaklaşım çok önemli. İnsan psikolojisi çok önemli. Eğer bunu biz yerinde uygulayamıyorsak yanımızda hiçbir zaman için eleman barındıramayız.
Aynen öyle.
Zaten sektörün sıkıntıları buradan başlıyor. Ben bilirim, ben yaparım. Hayır. Bir bulaşıkçının bile düşüncesine ihtiyacımız var.
Sana katkısı vardır. Tabii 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 tabii.
Kesinlikle. O yüzden biz aslında herkes sektördeki sıkıntıları biliyor ama yönelmiyorlar. Elçin Hanım bu hafta sağ olsun o konuya değiniyor. Bir tek Elçin Hanım'la değil aslında herkesin bu konulara değinmesi lazım.
Aynen.
Bir birlik olmamız lazım ki geriden gelecek olan nesil bize de yol açsın. Biz de onlara yol açalım.
Aynen öyle.
Bakıyorum eleman yetişmiyor.
Valla bak usta ben Elçin Hanım'la işte programa gelip siz senin yetiştirdiğin ve seni saygıyla anan genç şeflerle burada karşılaştım.
Hı hı. Evet.
Bu benim için önemli. Ben de aynı şeyi yapıyorum. Ben dünyanın her yerine gidip seminerler veriyorum. Elçin de biliyor. Hani biraz önce ben girmeden önce izliyordum ben.
Hı hı. Bahsettik, evet.
Evet yani güzellikler paylaşıldıkça çoğalır.
Kesinlikle.
Ve alacağın çok şey var. Dediğin gibi yani yeni gelişen çocuklar var. Ben 40 senedir bu işi yapıyorum ama o çocuğun farklı bir fikri var, onunla benimkini bütünleştirdiğin zaman çok daha farklı şey çıkıyor.
Birleştirip.
Aynen.
Bu önemli. Bu konuda da size yani teşekkür